You stole my heart of gold.
Evet arkadaşlar, Autocad iki bin yirmi derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle beraber text komutunu, yani yazı komutunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Text komutunu göreceğiniz üzere buradaki yerden ya da daha ayrıntılı bir şekilde buradaki annotate kısmından görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bir adet rectangle çizelim. O rectangle'ın içine yazı yazmış oluruz. Daha sonra arkadaşlar buradan yazı şekline tıklayarak veya buradan multiline text'ten multiline text seçerek işte, e, komuta girdikten sonra böyle bir alan belirliyoruz arkadaşlar. Daha sonra mesela yazı yazalım. Ne olsun? Autocad iki bin yirmi dersleri text, bir alt satırda da text komutu olsun arkadaşlar. Ondan sonra bunu yazdıktan sonra close text editor diyoruz. Göreceğiniz üzere yazı burada küçük kaldı arkadaşlar. Bunu çift tıklayarak yazıya, e, yazı ayarlarını açtıktan sonra buradan büyütebilirsiniz arkadaşlar. Mesela kaç olsun? on bir olsun fontu. E, yazı fontunu büyüterek, e, küçültme işlemi ya da yapabilirsiniz. Ya da bunu, e, scale komutuyla da yapabilirsiniz ama orada şu alan da büyüyeceği için, e, biz bunu istemiyoruz. Sadece o yüzden, e, buradaki yazı fontunu yükselterek yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki mask seçeneğinden bahsedecek olursak arkadaşlar, use background mask diyor. Buradan bunu tıklayıp, e, buradan herhangi bir renk seçelim. Mesela ne olsun? Sarı olsun. Sarı deyip ok diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arka planı sarı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Veya buradan tekrar mask deyip buradan bunu kaldıraraktan, e, arka planı silmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında, e, bu kısım bitti. Pro-, Formation kısmına gelecek olursak burada yazı tipini değiştiriyoruz arkadaşlar. Mesela kalın yapabiliyoruz veya, e, italik, yani eğik bir şekilde yazabiliyoruz veya üstü çizgili yapabiliyoruz veya altı çizgili yapabiliyoruz veya üzeri çizgili yapabiliyoruz. Onu da şu şekilde göstereyim. Şöyle şunu aş-, azıcık aşağı alacak olursak göreceğiniz üzere yazıların üstleri çizgili olacak şekilde arkadaşlar. Bunu tekrar şuradan kaldıracak olursak bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada yazı tipi boyutları var, yazı tipi türleri var arkadaşlar. Ee, onlar da mesela buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Genellikle tabi, e, Arial kullanılmaktadır. Buradan yazı rengi seçebiliyorsunuz. Mesela kırmızı veya atıyorum beyaz veya mavi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan clear diyerek, clear all formatting diyerek, e, bütün şeyleri sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ayarladığınız ayarları sıfırlayabilirsiniz. Burada paragraf kısmında arkadaşlar, e, Left komutu var. Sola hizalı bir şekilde yapıyor. E, buradaki center komutu ortalı bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Right da sağa yaslanmış şekilde yapıyor arkadaşlar. Bu ise e, solla bir farkı yok arkadaşlar. Normal bir e, sola dayalı bir şekilde bütün satırları dayamış oluyor arkadaşlar sol tarafa. Bu ise arkadaşlar bizim şu, şu ile şunun arasındaki hizada bu yazdığımız yazıyı iki tarafa da e, hizalamaya çalışıyor arkadaşlar. E, yani harflerin arasına boşluk koyarak arkadaşlar bu e, yazdığımız yazıyı bu iki mesafe arasına sığdırmaya, hizalamaya çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Biz genellikle tabi bu sola dayalı olan şeyi kullanıyoruz. Arapçada sağa dayalı olan kısım kullanılıyor gibi. Arkadaşlar öncelikle burada bullets and e, numbering kısımları var arkadaşlar. Buradan numbered diyerek mesela madde halinde bir, iki, üç diyerek yazabiliyoruz arkadaşlar. Veya bunu lettered olarak, yani harf olarak da yazabiliriz. Bunu lowercase derseniz küçük harf olarak yazar, A, B, C diye. Ama bunu e, uppercase derseniz büyük harfli olarak A, B, C yaz, yazacaktır. Daha sonra burada e, bulleted kısmı da var. Bunu madde şeklinde başına bu tür işaretle koyarak madde halinde yazmanızı sağlayacaktır da arkadaşlar. Bunları tekrar off diyerek de kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada sembol diye işaret var arkadaşlar. Burada istediğiniz sembolü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada kullanacağınız sembol yoksa other diyerek e, istediğiniz sembolü eti falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. Daha sonra yani işlemlerinizi bitirdikten sonra e, close text editor diyerek işleminizi bitiriyorsunuz ve yazınız ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu derslik bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.